Kıymetli dostlar, Şeyh Sadi Şirazi'nin Bostan ve Gülistan'ından hisseler almaya gayret ediyoruz. Rabbim bu yolda inşallah emeğimizi amele çevirsin ve bu amelle bizi cennetlere götürsün. Şu bazen şahsıma soruluyor, ya bu hikayeleri niye anlatıyorsun veya bu hikayeleri anlatacağına direkt meseleyi söylesen. Arkadaşlar, kardeşler, Allah Azze ve Celle Yusuf Aleyhisselam'ın söyleyeceği, Yusuf Aleyhisselam'ın yaptığı şeyleri direkt söyleyebilecek durumda iken eğer bize bir sureyi tutacak ve lütfen amiyane olarak anlamayın bunu, vaka öyle olduğu için söylüyorum ki Rabbim kendisi ahsenül kasas, en güzel hikaye diyor. Böyle bir hikaye anlatıyorsa bize, ondan sonra da Yusuf Aleyhisselam'dan alacağımız, Yusuf Aleyhisselam'ın söyleyeceği şeyleri söyletiyorsa, söylüyorsa, yine onun kutlu nebisi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hemen aklıma geliveren doksan dokuz kişiyi öldürdükten sonra tövbe etmek isteyen, yüz kişiyi öldürdükten sonra tövbe etmek isteyen şahsı bize anlatırken, numune olarak gösterirken, eğer onu direkt söylemeyip de bir tahkiyeyle, bir hikayeyle, bir tiyatral durumla anlatıyorsa, hakikaten bu Allah Azze ve Celle'nin, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın bugün, bugün öğretim, eğitim uzmanları tarafından klişelenmiş ve kabul edilmiş olan en iyi eğitim metodu hikaye ederek öğretilen eğitimdir hususunun bize bir ispatıdır. Dolayısıyla Şeyh Sadi Şirazi de huzurunda bulunduğu, huzur derslerine katıldığı valilere, sultanlara hikayeyi anlatıyor, ortamı neşelendiriyor, sonra oradan çıkartılacak hisseleri almasında nasibi olanlara dağıtıyor ve kenara çekiliyor. Gene öyle bir kıssa, gene öyle bir hikaye. Gönül dostuyla satıcı hikayesi. Birisi tablanın üzerinde şeker kamışı satıyor. Müşteri bulmak için o yer, o yer senin, bu yer benim şehri dolanıyordu. Şeker kamışı o zamanın kültüründe bir tatlı çeşidi. Ama demek ki çok fazla müşteri yok. Derken şehrin kenar mahallelerinden bir, birinde gönül dostlarından birine rast geldi.
Müşterisi yok ama bir gönül dostuna rast gelmiş, gönül ehline rast gelmiş ve ona demiş ki, efendi şimdi al, paran olduğu zaman ödersin. Efendinin demek ki almaya gönlü ihtiyacı yok. O da satabilmek için esnaflık yapıyor, tezgahtarlık yapıyor ve diyor ki şimdi al, paran olunca ödersin. Bunun üzerine o mübarek zat satıcıya öyle bir cevap verdi ki görme. Bunu gözüne yazsan yeridir. Enteresan bir tabir. Gözüne yazmak. Gözüne yazdığın zaman nereye bakarsan bak o hep senin gözünde olur. Aklından, gözünden hiç çıkmaz. Öyle bir cevap verdi ki gözüne yazsan yeridir. Dedi ki ben şeker kamışına sabrederim de belki sen bana sabredemezsin. Evet, ben bu şeker kamışını yemezsem bana bir zararı yok. Neticede keyif için yapılacak bir şey, alınacak bir şey, yenilecek bir şey. Ama ben ödemezsem sen bana sabredemezsin ve vaveylayı koparırsın ve kötü sözler edersin dedikten sonra Şeyh Sadi Şirazi hisse bahsine geliyor. Ardından acı bir dille başa kakılacak olduktan sonra şeker kamışının tadı çıkmaz. Yani sen tatlıdır diye, tatlı yiyeyim diye şeker kamışı alır. Sonra da bunun parasını ödeyemediğin için acı acı sözler işitirsen şeker kamışının hiçbir tadı kalmaz. Kardeşler, dünyalığı elde edelim, dünyalığı alalım. Aman bu bizim tatlımız, şeker kamışımız olsun diye keyif için bir şeyler alıp da bunu ahireti mahvederek elde edebiliyor, elde ediyorsak ve bunun neticesi bize acı olarak çıkacaksa, acı vererek çıkacaksa o dünyalığı almaya hakikaten gerek yok. Ve şeytanın tezgahtarlık yaparak şimdi al, sonra ödersin aldatmacasına da gelmemek lazım. Nitekim Allah Azze ve Celle Fatır suresi beşinci ayet-i kerimede o melun şeytan sizi Allah'ın rahmetine inandırarak, güvendirerek aldatmasın diyor. Yani şeytan gelir der ki ya bunu işle bir şey olmaz, sonra tövbe edersin, Allah merhametlidir, Allah rahimdir, rahmandır. Aynı şeyi Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri birbirlerine telkin ettiler. Şeytanın ihvasıyla, şeytanın aldatmasıyla birbirlerine dediler ki biz Yusuf'a bir kötülük yapalım, sonra tövbe ederiz. Sonra tövbe edemediler. Edemediler ve rezil oldular. Allah'tan Yusuf gibi bir kardeşleri vardı da onları affetti. İnşallah Rabbim de affetmiştir. Allah bize tadını kaçırmayacak, ağzımızın tadını bozmayacak güzellikler versin ve burada yediğimiz tatlıların tadını daha da âlâ bir şekilde ahirette devam ettirmeyi nasip etsin inşallah.